Müge Anlı'nın konukları arasında dün 18 yaşındaki kızının kaçırıldığını öne süren bir baba vardı, bir de şüpheli isim. Canlı yayında yapılan çağrı dakikalar içinde sonuç verdi ve genç kız bulundu.
Benim kızımı bana teslim etsinler.
Hepimizden.
Benim bundan sonra yaşamaya neyim var? Bir tane.
Ölüsün.
18 yaşındaki kızı bir anda ortadan kayboldu. Kızının kaçırıldığını düşünen baba Müge Anlı'dan yardım istedi.
Üniversite öğrencisi 18 yaşında Şahinde Karakılıç, Yalova Çınarcık'a bağlı Esenköy beldesindeki evinden okula gideceğini söyleyerek ayrılıyor. Komşusunun aracına binerek okula gidiyor.
Yalova'da yaşayan genç kız bir hafta önce okula gitmek üzere evden çıkmış, bir daha dönmemişti.
Tanım.
Birisi aradı sizi, ben Okan dedi. Sizin kızınız dedi Burhan Açan kaçırdı.
Evet. Kardeşim dedi.
Ve Esenyurt'ta olduğu da söylenmiş.
Evet. Bizi oyalama taktiği yapıyorlar. Ben büyüdüm, yürüdüm. Üniversiteye getireyim, oradan elimden alsın. Ben kızımı bana teslim etsinler. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Bizim kızımız ev hanımı olacak kız değil.
Okulunu bitirsin en azından ya. Sen hangi cüretle benim kızımı alıp da İstanbul'a geçiriyorsun?
Genç kızı kaçırmakla suçlanan Burhan Açan'ın ağabeyi bağlandı yayına.
Ölüsünü dirisini istiyoruz.
Okan Bey getirin kızı, getirin.
Kadın demedi mi gel.
Bu çağrı dakikalar içinde yanıt buldu.
Benim kızımı teslim edeceksin buraya.
Nereye istiyorsa getirin gelsin götürsün.
Ver o zaman kızı. Tamam.
Teşekkür ederim.
Müge Anlı'nın çağrısıyla genç kızı kaldığı adresten almak için program ekibi yola çıktı, herkes rahat bir nefes aldı.
Neredesiniz şu anda?
İstanbul Esenyurt.
Tamam, hemen o zaman alalım kızı sizden. Ver o zaman kızı. Tamam.
Teşekkür ederim.